Çok yorulmuşsun. Ne yaptım ben ya? Gerçekten. Normalde hayatımda hiç dans etmezdim böyle. Bilir misin bilmem ama hayat gerçekten çok zor. Hele bu durumda arkadaşlar. Ama her neyse, bugün bir müzik dinleyeceğiz. Rahat olacağız ve hayat sanki mutluymuş gibi hissedeceğiz ve yaşayacağız birkaç saniye, birkaç dakikalığına. Evet arkadaşlar, hazırsanız hemen video reaksiyonu yapmak istiyorum. Hangi şarkıdan başlayacağız? Haydi söyle, onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle. Evet, İbrahim Tatlıses. Hazırsanız hemen başlayalım babam. Okey.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Haydi söyle, onu nasıl sevdiğimi. Haydi söyle, rüyalarda gördüğümü. Haydi söyle, uykusuz gecelerimi. Haydi söyle, haydi söyle, onu nasıl sevdiğimi. Haydi söyle, Rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi söyle. Seni gördüğüm zaman beni bir ateş sarar. Seni gördüğüm zaman yanar yüreğim yanar. Seni gördüğüm zaman canlanır tüm anılar. Seni gördüğüm zaman durur bütün zamanlar. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Haydi söyle, onu nasıl sevdiğimi. Haydi söyle, rüyalarda gördüğümü. Haydi söyle, uykusuz gecelerimi. Haydi söyle. Haydi söyle, onu nasıl sevdiğimi. Haydi söyle, rüyalarda gördüğümü. Haydi söyle, uykusuz gecelerimi. Haydi söyle. Haydi söyle, onu nasıl sevdiğimi. Haydi söyle, rüyalarda gördüğümü. Haydi söyle, uykusuz gecelerimi.
Evet arkadaşlar. Ne yaptım ben? Allah Allah. Çok yorulmuşum. Ne yaptım ben ya? Gerçekten. Normalde hayatımda hiç dans etmezdim böyle masada, koltukta falan, imkansız dans etmesi. Ama bugün nedense istemesizce planlamadan kendi kendime dans ettim. Ne oldu acaba?
Ne demiş şair? Müzik ruhun gıdasıdır. Demek ki benim ruhum uçuyor uçuyor arkadaşlar. Gerçekten bu şarkıyı dinledikten sonra, dinlenirken dans ettim. Dans ediyorum ya bildiğin. Dinledikten sonra huzur mu artık ya da savaştan çıkmış gibi mi bir şey hissediyorum ama gerçekten bu şarkıyı dinlemeyi tavsiye ediyorum. Ben de bu şarkıyı artık indireceğim. Telefonda bulunsun. Her gece uyumadan önce hep dinlemek istiyorum arkadaşlar. Yorumum bu kadar arkadaşlar. Bu şarkı gerçekten muhteşem ve mükemmel. Neyse, biraz yapmacık gibi geldi ama gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Abarttım, büyüttüm de, neyse beğendim arkadaşlar. Gerçekten. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Beğeniyorsanız tıklayın. Beğenmiyorsanız yine de tıklayın. Yorum ya da eleştiri yapmak istiyorsanız yorumda yazabilirsiniz. Sesiniz çok kötü falan diyebilirsiniz ya da dans etmeyi bilmiyorsunuz falan yazabilirsiniz. Fark etmez. Özgür, özgür her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse, görüşürüz. Bye bye. Kendinize iyi bak ve selamlar.